Merhaba, hoş geldin. Bir dakikada bir konu serimize devam ediyoruz. Konumuz canlılarda enerji dönüşümlerinden fermantasyon. Fermantasyonda besin monomeri oksijen ve elektron taşıma sistemi olmadan kısmen parçalanıyor. Son ürün olarak da organik madde oluşuyor. Fermantasyon olayını gerçekleştirebilen hücrelerde bu olay sitoplazmada başlayacak ve sitoplazmada sonlanacak. Oksijenli ve oksijensiz solunumda karşımıza çıkan glikoliz reaksiyonu ortak, devamında ise son ürün evresiyle karşılaşacağız. Burada glikolizde üretilen ATP ile karşılaşıyoruz sadece. O yüzden substrat düzeyinde fosforilasyonlu ATP üretimi var. Amacımız glikolizde indirgenmiş olan NAD kaynağının yenilenmesi ve glikolizin devamlılığı. Oluşan son ürünlerine göre laktik asit fermantasyonu ve etil alkol fermantasyonu olmak üzere ikiye ayrılacak. Şimdi hücre içerisindeki glikoz molekülü 6 karbonluydu. 2 ATP harcanarak aktifleştiriliyordu ve kararsız hale getiriliyordu. Bir dizi reaksiyon sonrasında 2 tane 3 karbonlu pürüvat oluşuyordu. Bu süreç içerisinde 2 tane NAD molekülü hidrojen alarak indirgeniyordu ve substrat düzeyinde fosforilasyonla 4 tane ATP üretimiyle karşılaşıyorduk. Burası glikoliz kısmıydı. Bak bu glikoliz olayı bütün canlılarda ortaktı zaten. Daha sonrasında ortamda yeteri kadar oksijen yoksa canlı artık ATP üretimini devam ettirecekti. Buradaki fermantasyonumuz etil alkol fermantasyonu ya da laktik asit fermantasyonu olabiliyordu. Farklı olmasının sebebi farklı enzimlerin görev almasından kaynaklanacaktı. Şimdi ilk olarak etil alkol fermantasyonundan bahsedelim. Burada pürüvat molekülümüz molekül başına bir toplamda 2 tane karbondioksit kaybedecek ve 2 tane 2 karbonlu asetaldehit oluşacak. Burada indirgenmiş NADH molekülü glikolizde hidrojenini ve elektronlarını gidecek bırakacak ve yükseltgenecek NAD kaynağı yenilenmiş olacak. Bu asetaldehit son elektron alıcı olarak hidrojenleri ve elektronları alacak iki tane etil alkol oluşumuyla karşılaşacağız. Bu iki karbonlu. O zaman etil alkol fermantasyonunda son ürün etil alkol, son elektron alıcı asetaldehit bazı bakteriler, maya mantarı, bazı bitki tohumlarında gerçekleşecek karbondioksit çıkışı olduğundan dolayı kapalı ortamda gaz basıncını arttıracak. Ama laktik asit fermantasyonuna gelecek olursak NADH molekülü gelecek, pürüvatı elektronlarını ve hidrojenini bırakacak ve yükseltgenecek ve bu sayede yenilenmiş olacak. Pürüvat hidrojenleri ve elektronları aldıktan sonra laktik asite dönüşecek. Son ürün laktik asit olarak karşıma çıkacak. Son elektron alıcı pürüvat bazı bakteriler, memelilerde olgun alyuvar ve iskelet kası hücrelerinde karbondioksit çıkışı olmayacaktır. Bundan dolayı kapalı ortamda gaz basıncını arttırmayacaktır. İskelet kaslarına yeteri kadar oksijen gelmezse laktik asit fermantasyonuyla ATP üretilmesiyle karşılaşıyoruz ve kaslarda uyarıcı etki olacaktır. Kaslarda biriken laktik asit diğer dokulara oksidasyon için gönderilebilecektir ve karaciğerde pürüvata dönüşürse oksijenli solunumda kullanacak. Eğer glikoza dönüşürse bu pürüvat glikojen olarak depolanacak diye ifade edeceğim. Her ikisinde de substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretimi ortak, NAD'ın indirgenmesi, yükseltgenmesi ortak, enzim denetimli olma, ortak ısı çıkışı olacak, egzergonik reaksiyonlar yıkım olayları olarak karşımıza çıkacak diye ifade ediyorum. Umarım çok çok faydalı olur. Ünitenin tamamını izlemek için ilgili videoya tıklamayı unutmuyorsun.